Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün size yeni bir hesap tanıtacağım. Bu da bir liralık hesap. Tabii ki de bir liraya beş liraya aldığımız hesaplar değil arkadaşlar. Bunların hepsi bir emek. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanal büyürse arkadaşlar çekiliş yapmayı planlıyorum, hesap çekilişi. Elimde harbiden çok fazla hesap var. Yavaştan başlayalım. İlk baş şuradan bir başlayalım. Klasik arkadaşlar, yani iyi bir hesap da değil, kötü bir hesap da değil. Bir envanterden başlayalım şimdi. Bir dakika. Şunu ayarladım mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar setlerimiz bu şekil. Çoğu R P. Bu güzelmiş. Bunu sevdim. Bu zaten sezon şeyi. Bu güzelmiş arkadaşlar. Pisicik seti. Bu zaten başarımla veriliyor. Babun adam seti. Mesela bu çok olmayan bir şey galiba bilmiyorum ama. Bunlar da sezon. Bu sezon değil arkadaşlar. Bu da sezon değil galiba. Bunlar hep sezon, sezon. Bu etkinlik de galiba aynen. Sezon, sezon, sezon. Sezon, sezon. Bu oo bakın arkadaşlar bu güzelmiş ha. Harbiden ben bunu sevdim. Bu da güzelmiş. Bu zaten kız seti. Geri kalan da böyle. Kaslara bakalım şimdi. Arkadaşlar kaslar da bu şekil. Kafalıklar. Kafalıklardan da hem giderek bir tane şey yapalım arkadaşlar, kombin. Ama istediğim şey burada yok. Ama onu alırım ben sonra. Şimdi arkadaşlar gözlükler bu şekil. Maskeler de bu şekil. Tişörtler de bu şekil arkadaşlar. Çanta klasik. <coughs> Hmm, hastayım. Ee, buralarda böyle şekil, bu şekil, bu şekil, hep böyle bu şekil. Ya arkadaşlar hesap dediğim gibi nadir, hiçbir şey yok. Ama buz diyarı yeter yani. Arkadaşlar dört seviye buz diyarı olan hesapla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ne kaldı burada? Burada zaten başka bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar silahlar bu şekil.
Bu, bunu ben ilk defa gördüm. Çok değişik bir şeymiş. Şimdi keskin nişancılara geçelim. Bunlar da bu şekil. Mini on dört, M K on dört. Arkadaşlar şimdi hafif makineli olarak Uzi bu şekil. U M P bu şekil. Vektör, Thompson, Bizon. Pompalılar da bu şekil arkadaşlar. Yani klasik arkadaşlar, nadir bir şey yok. Ee, şimdi makinalılara geçelim. Ağır makinelilere. Kapıyı kapat anne. M iki yüz kırk dokuz böyle, D P S böyle. Arkadaşlar yeni sezon geldiğine göre artık rank kasmaya da başlayabiliriz. Yakın dövüş gösterdiğim şekilde aynı zaten. Arabalara gelirsek ne varmış? Sedan var. Bir tane bunda hiçbir şey yokmuş. Motor, bisiklet. Bunlar çok kötü ya. Şimdi nereye geçelim? Heh, bura. Şimdi arkadaşlar çantalar nadir bir şey yok galiba yine. Bu güzelmiş. Bu kalsın. Ee, sesler zaten. Aha. Ölüm mesajı bomba var mı ya? Yok. Bu güzelmiş. Oo, bu da güzelmiş arkadaşlar. Güzel. Bunlar da bu şekil. Bunlar da böyle. Şimdi Royal Pass gelmiş. Şu Royal Pass'a da bir bakalım. Ana hesabımı aldım arkadaşlar. Royal Pass'ı da bu hesabı almam. Niye almam? Ana hesabım değil çünkü. Kullanmıyorum. Şimdi ne varmış ya bu sezon? Kas falan güzel değil. Oo bak Groza güzel. Emoji zaten bir değişik. Kanka iki destansı buradan mı veriyorsun? <coughs> Yüzde de bu. Bu sezonu da beğenmedim. Kötü. Yani değmez yani. Arkadaşlar tabii mumliyetçi falan istiyorsanız alın. Yani bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bye.